Vizelerde 90'lar, 100'ler. İlk dönem bitti, 4 kanolar. He dedim tamam.
Tam bir okul birincisi doğuyor.
Bir emek vermişsin, bir de ben varım diyorsun. Ya bak ben bu yaşta bile bunu yapabiliyorum. Yani kendini kıymetli görüyorsun. Yani çok güzel diye.
Uçakta bomba var.
Aynen. Yanında normalde o bombaya dokunmak hem tehlikelidir, yani yapmamamız gereken bir duygu. Ama ben o anda refleks gereği dedim ki kaptanıma, kaptanım ben bunu alacağım ve uçaktan uzaklaştıracağım. Yani ben...
Herkese merhabalar. Yerel Kürsü Biz Bize'ye hoş geldiniz. Öncelikle Yerel Kürsü ile Yerel Kürsü Biz Bize'nin farkını ortaya koymamız gerekiyor. Bizler Yerel Kürsü'de siyasetçi, akademisyen ve alanında uzman birçok kişiyle tecrübe aktarımı, tecrübe paylaşımı yapıyoruz. Yerel Kürsü Biz Bize'de de Marmara Üniversitesi çatısı altından farklı farklı kişilerle yine tecrübe aktarımı yapacağız. Bugün konuğumuz fakültemizin sınıf öğrencisi Emel Yıldız. Emel Hanım hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Adım Emel Yıldız. 1969 İstanbul Beyoğlu doğumluyum. İlkokulu Cihangir İlkokulu'nda okudum. Lise tahsilimi Beşiktaş Kız Lisesi'nde tamamladım. Daha sonra iş hayatına atılmak zorunda kaldım. Üniversite hayatımı pek tercih edemedim o zaman. Şu an 50 yaşındayım. Türk Hava Yolları'nda 7 yıl kabin amirliği yaptım. Sonra evlilik, çoluk, çocuk derken çocuklar büyüdü. Hayat bu şekilde geçiyordu. Bu şekilde de <laughs> söyleyebilirim.
<laughs> Sonrasında da bir Marmara Üniversitesi macerası var ama öncesinde bir Yalova'da 2 yıllık yine bir macera var. Biraz bunlara girebilir miyiz? Nasıl gelişti? Nasıl karar verdiniz böyle bir şeye?
Ben şimdi Beşiktaş Kız Lisesi'ni bitirdikten sonra aslında Marmara'nın BESYO bölümüne girmeyi çok istiyordum. Yani üniversite olarak. Fakat babam bizim geleneksel bir aileden geldiğimiz için o zaman okul Anadolu Hisarı'nda olduğu için biz de Cihangir'de yaşamaktaydık. Bu nedenle babam okul uzak diye beni yollamadı. Yani ben aslında bu okulda o zaman okuyabilirdim lise sonrasında. Öyle olunca ben de dedim ki yani ben istediğim meslek zaten hosteslikti. Sonra Türk Hava Yolları'na girdim. İşte bu demin de bahsettiğim zaman aşımına uğradıktan sonra, yaşadıklarımdan sonra Yalova'ya yerleştik biz 7 yıl önce. İstanbul'dan tercihimizi bu tarafa yönlendirdik. Fakat ben böyle artık çocuklar da büyüdü. Bir 22 yaşında oğlum var. O da askere gidecek yakında.
Aa, maşallah.
18 yaşında kızım var. Onlar da büyüyünce dedim ki ya oğlum da liseyi bitiriyordu. Ben de dedim bir sınava gireyim, kendimi deneyeyim dedim.
Hani kaybedecek bir şeyim yok. En azından kendi hem düzeyimi görürüm hem de yani kendimi bir deneme, sınamak istedim. Sonra oğlumla aynı anda sınava girdik, üniversite sınavına. Fakat öyle bir yine bir tercihim yapmam gerekiyordu ki ben şu an Çınarcık'ta yaşıyorum. Buradaki MYO'daki bir bölümü tercih etmem gerekiyordu. Yani evli ve çocuklu olduğum için başka bir okula gitme durumum yoktu. Bundan dolayı da ben MYO'da bölümlere baktım. Aa, yerel yönetimler çok iyi dedim. Ben siyaseti çok seviyorum. Yani belediyeciliği, daha doğrusu insanlara dokunmayı çok seviyorum. Yani üretmek istiyorum. Dedim ki ya bak bu bölüm dedim bana belki önümde hani bir şey açabilir, hani bir faydam olabilir gibi düşündüm. Sonra bir baktım işte kendimi Çınarcık Meslek Yüksekokulu yerel yönetimlerde buldum. Ancak ilk okula gittiğimde tabii yaş olduğu için <laughs> bana dediler ki öğrenciniz nerede? <laughs> Ben de dedim ki öğrenci benim. Tabii biraz yaştan dolayı hani o ana kadar kendimi belki çok genç hissediyordum. Yani ya okula başlıyorum, işte üniversiteye başlıyorum. Benim için ilk olduğu için hani ilk duygular, ilk heyecanlar, kendimi hiç ötekileştirmedim hani yaş olarak. Ama oraya gittim işte bunu ilk gün bunu yaşadım. Sonra ilk derse girdim. Kapıyı çaldım. Hoca açtı kapıyı. Buyurun dedi. Hocam kusura bakmayın geç kaldım dedim. Böyle bir yüzüme baktı. Bir şey de diyemedi tabii. Hocamız da 34 yaşındaydı bu arada. Girdim sınıfa ama o gün eve gittiğimde dedim ki yok ben bunu yapamayacağım. Çünkü o kadar gençlerdi ki yani ben kendimi çok şey hissettim orada. Üzgün, böyle hani bir hayal kırıklığı yaşadım. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra evdekiler de dediler ki ya sen bu kadar sınava gittin, kazandın, bak okula da giriyorsun, hani girdin. Nasıl böyle bırakırsın? Bir devam et, bir dene bakalım, birkaç gün git dediler. Sonra hakikaten böyle hocalarımızın bana olan tutumu, işte çocukların hani genç arkadaşların bana olan tutumu beni hakikaten böyle hiç hani o yaşadığım duyguyu yaşatmadı. O an, ilk an yaşadığım duyguyu yaşatmadı. Bu beni benimsetti yani okulu. Tamam dedim ben ama normal öğrenci gibi her derse giriyorum, işte hiç ders kaçırmıyorum, en önde oturuyorum, sürekli notlarımı alıyorum. 18 yaşında nasıl sizlerin ilk üniversiteye başladığınızdaki heyecan aynı yani. Hani benim yaşımı bir kenara koy, ben 18 yaşındayım. Ondan sonra bu şekilde dedim ki ya en kötüsü vizelerde başaramazsam bırakırım. Yani yapacak bir şey yok. Sonunda karşılaştırmam gereken bir durum yok. Zorunlu olduğum bir durum yok. Böyle yaparım dedim. Sonra bir baktım, aa vizelerde 90'lar, 100'ler. İlk dönem bitti, 4 kanolar. He dedim tamam.
Tam bir okul birincisi doğuyor.
Ben dedim ki ama bir de ilk başta şunu çok unutmamam gerekiyor. Danışman hocam benim kayıt yaparken, ders kaydımı yaparken Talha Arvas Hoca, bu arada onu çok severim. Hakkını helal etsin bana. Bana dedi ki, Emel Hanım dedi, siz dedi Beşiktaş Kız Lisesi gibi güzel bir liseden mezun olmuşsunuz. Artık bir derece yaparsınız dedi. Bakın.
<laughs> O da hissetmiş.
Bu hissetti. Ama onun o söylemi beni öyle bir kamçıladı ki yani bana o şekilde ilk başta güvenmesi, sorumluluğu yüklemesi. Aa dedim, ben kesinlikle okul birincisi olacağım dedim. O anda yani kararı verdim. Ortalama 3.98 ile bir baktım okul birincisi oldum.
<laughs> Ne hissettiniz orada?
O an sahneye 2 kere çağrıldım. Çünkü ben hem okulumun birincisi oldum hem de MYO'ların birincisi oldum. O anki duygumu yani 50 yaşında yaşadığım hiçbir duyguyla kıyaslayamam. O kadar ben ödülleri alıyorum, nasıl ağlıyorum? Bütün herkes resmimi çekiyor böyle. Bir emek vermişsin, bir de ben varım diyorsun. Ya bak ben bu yaşta bile bunu yapabiliyorum. Yani kendini kıymetli görüyorsun. Yani çok güzeldi. <laughs> Kusura bakma.
<laughs> Yok estağfurullah. Yani şu an bile bu heyecanlandırıyor sizi, duygulandırıyor. Bu aslında gerçekten çok güzel, çok değerli bir şey. <laughs> Peki o zaman şöyle bir şey söyleyeyim ben. Bir yandan yeni sorumu sorayım.
Evet.
Oradan Marmara siyasal hikayeniz başlıyor aslında.
İşte o birincilikten sonra ben dedim ki ben bunu burada bırakamam. Bir şey yapmak zorundayım. Arkasını çünkü istiyorsunuz. Siz sürekli öğreniyorsunuz, kendinize katkı sunuyorsunuz, gelişiyorsunuz ve kendinizi o noktada bırakamıyorsunuz. İnşallah dedim DGS'ye gireyim. Hiç de hazırlanamamıştım. Çünkü okuldaki birincilik, hani o sorumluluğu yerine getirmek için çok fazla ders çalışmam gerekiyordu. Ondan sonra DGS'ye girdim. 5 tercih yaptım. Dedim ki olursa en güzel olsun, yoksa gitmem yani başka bir yere. Zaten uzakta çok fazla bir yere de gidemezdim. Ondan sonra ilkinde olmadı. Ay ben bir üzüldüm. Dedim ki ya şimdi diyecekler ki bu kadın okul birincisi oldu ama bak bir yere giremedi. Bir lisansı tutturamadı. Çok üzüldüm. Okula bile gidemedim. Hiç böyle konuşamadım. Herkes işte şurayı kazandım, burayı kazandım. Soruyorlar, işte bekliyor. Boşlukta kaldım. Ondan sonra ek tercih süresi başladı. Ben yine dedim ki en başta birinci tercihe içinde ukde kalmasın Marmara'yı yazacağım dedim. Ve ek tercihte bir kişi girebiliyordu ve ben girebildim. Yerel yönetimler lisansa.
Girdim. Sanıyorum başarılı da oluyorum yani. Ben ikinci sınıftan başladım. Normalde benim seneye bitmesi gerekiyor ama ben üstlerden ders alıp bu sene mezun olacağım. Yani burada da bayağı bir gayret gösterdim. Ayrıca geçen yılda ÇAP'a başvurdum. Siyaset bilimi ve kamu yönetimine. Çünkü siyaset gerçekten benim çok ilgimi çekiyor. Hatta okul sonrasında düşünebildiğim bir meslek olacak. Yani bir milletvekilliği düşünebiliyorum yani olabilir diye. Şimdi ÇAP okuyorum yani burada.
Ve şöyle bir şey de var aslında. Siz yüz yüze eğitim varken her gün Yalova'dan buraya geliyordunuz ve bu gerçekten disiplin gerektiren de bir şey.
Evet, evet.
Bunun zorluğunu da yaşadınız mı?
Ve çok yaşadım ama inan bana hiç zor gelmiyordu. Yani hatta ben en son geçen bu pandeminin açıklanmadan önceki gün, yani birkaç gün önceydi sanırım. Yine derse gelmiştim. Hep böyle derslerden çıkarken hocam çok üzülüyorum her derse katılamayacağım için. Çünkü benim için hem maddi hem manevi çok büyük külfet olacak yani katılabilmek. Ama elimden geldiğince mutlaka katılmak istiyorum diyordum. Böyle inanın üzülerek okuldan ayrılıyordum yani. Ve buradan oraya gelmek gerçekten yani 3,5 saat geliş, 3,5 saat dönüş. Bunun işte fırtınası oluyor. Yani Çınarcık çünkü deniz kenarı bir yer. İşte dış seferler İDO'nun kapanıyor. Yani çok büyük zorluklar yaşadım. İşte böyle çok üzülürken pandemi patlak verdi. Yani çıktı ortaya. Bu belki de hani herkesi negatif etkilemiş olabilir ama bu benim için gerçekten en azından dersleri kaçırmamam adına benim için çok artı oldu. Bu yönden yani çok şanslıyım, çok dua ediyorum Allah'a. Hani çünkü gerçekten bir dersi bile kaçırdığım zaman o kadar üzülüyordum ki. Yani çünkü mesela o anlatılanları ilk defa duyduğumda hani insan böyle hayran hayran dinler ya, ben hocalarımı o şekilde dinliyordum. Yani ben okumayı çok sevdim, öyle söyleyeyim. Yani öğrenmeyi, gelişmeyi, mesela Marmara'daki hocalarımızdan çok, nasıl diyeyim, o kadar kaliteliler ki öğrenciler de öyle. Yani o çocukları gördüm mesela, anımı anlatayım mesela, geçen sene kentleşme politikaları dersimiz vardı. Hocamız soruyor işte mesela anket yapmış, bizimle ilgili bilgiler almak istiyor. Diyor ki işte okuduğunuz son 10 kitap. Ben orada o soruyu cevaplarken okulda sınıfta hüngür hüngür ağladım. Hocamız yanıma geldi.
<laughs>
Emel Hanım ne oldu? Hocam dedim ya o kadar büyük bir acı ki. Yani siz bana bunu soruyorsunuz. Ben bu eksikliği kendimde hissettiğim için çok üzüldüm dedim. Geldi hoca bana sarıldı. Yani düşün. Beni böyle motive etmek için Emel Hanım siz de gençken başka kitaplar okumuşsunuzdur. Şimdi aklınıza gelmemiştir deyip beni öyle bir motive etti. Ondan sonra genç arkadaşları bir gördüm. Pırıl pırıllar nasıl yazıyorlar. Ay ben şunu ya okudum, ben bunu okudum. O kadar mutlu oldum ki yani kendi adıma üzüldüm hani eksikliğimden dolayı.
Ama sizleri gördüğüm zaman o şekilde yani çok mutlu oldum. İnanın o kadar çok şanslısınız. Yani sizin en büyük şansınız yaşınızın çok genç olması. Mesela ben kaymakamlık istiyordum, yaşımdan dolayı olamıyorum. Yani yüksek yargı hakimi olmak istiyorum, yaşımdan dolayı olamıyorum. Sizler o kadar önünüz açık ki istediğiniz tercihi yapıp istediğiniz hedefte yürüyebilirsiniz. Yani şu an benim o olmam gereken iki hedef koyabildim önüme. Bir öğretim görevlisi, elimden gelirse, gücüm yeterse bunu olmak istiyorum. Eğer bunu başaramazsam, başarısızlık bende pek kabul edebileceğim bir şey değil ama yani çok zor kabul ediyorum onu. Çünkü çok emek veriyorum, çok gayret gösteriyorum. Bunun da karşılığını bugüne kadar hep aldım. Yani
Umarım bundan sonra da hep dilediğiniz gibi olur. Şunu fark ettim aslında, siz hep böyle sıkı disiplin gerektiren alanlarda yönelmişsiniz, bu alanlarda olmuşsunuz.
evet.
Hosteslik de gerçekten çok disiplin gerektiren bir alan. Şunu sormak istiyorum, merak ettim çünkü. Hosteslik yaptığınız süreçte böyle unutamadığınız çok ilginç bir anınız var mı?
Şimdi bir gün uçakta biz yolcuları kabul ederken psikolojik manda, dış görünüşlerine de bakıp bir irdeleriz yani. Yolcular geldiler, yerlerine oturdular. Sonra işte uçak kalkmaya yakın, kalkmadan önce baktık bir boş koltuklarda boş bir valiz var. Yani bu valizde soruyoruz kimin? Benim değil diyor. Ona soruyoruz, yok. Valizin sahibi yok. Düşünsenize yani uçakta sahipsiz bir valiz.
Eyvah eyvah.
Bizde de bu yani çok çok kötü bir duygu. O an bunu biz hemen bomba olarak düşünürüz. Yani bu valiz sahipsiz, bu valiz uçağa bindirilmişse kesinlikle kötü bir maksatla gelmiştir diye düşünüyoruz.
Eyvah, uçakta bomba var.
Aynen yani o an tabii bunu çevrenizdeki insanlara da yansıtmamanız gerekiyor. Hemen ekip öne toplandı. Bugün ekibi ve pilotlarla bir briefing yapıldı. İşte bu ne olabilir? Bu bomba olabilir. Başka bir şey olamaz. Ne yapmamız lazım? Çevredeki oturanları kibarca uzaklaştıralım. Tamam, uzaklaştırdık. Ne yapacağız başka? Aslında normalde o bombaya dokunmak hem tehlikelidir, yani yapmamamız gereken bir duygu. Ama ben o anda refleks gereği dedim ki kaptanıma, kaptanım ben bunu alacağım ve uçaktan uzaklaştıracağım. Yani ben bunu yapmam lazım. Çünkü uçakta 150 yolcu varsa bunun en az 60-70 tanesinin bebekti. Yani o kadar yoğun bir genç nüfus vardı ki uçakta. Ondan sonra ben ne yaptım? Onlar yapma etme falan derken ben gittim güzelce o çantayı aldım. Yavaşça uçaktan dışarıya git çıkarttım. Böyle o havalimanlarında gördüğünüz böyle otluklar vardır uçak havalimanının dışında. Öyle uçaktan bayağı uzak bir yere götürdüm, bıraktım, tekrar uçağa geldim.
Sonra bir baktık uçağa otobüs yanaştı. Biz çünkü kalkmak üzere hazırlanıyorduk yani. Körük falan kapanmıştı. Merdiven toplanmıştı normalde. Efendim bir baktık bir tane çocuğu olan bir yolcu geldi güzelce. Bir baktık o valizi aldığımız koltuğa oturdu. Numarası orasıymış. Benim dedi burada bir valizim olacaktı dedi. Dedik ki ya hayırdır? Bu valizi buraya geldi sizin valiziniz sizden önce falan. Ben dedi işte bir yolcuya vermiştim dedi. Alın bunu şu nolu koltuğa koyun demiştim dedi. O yolcunun koymuş olması lazım. Ben de dedim ki ya hanımefendi, çektim böyle bir kenara. Siz dedim bizim kaç dakikadır nasıl bir psikoloji, nasıl bir travma yaşadığımızı tahmin edebiliyor musunuz? Siz dedim onu nasıl başka birisiyle yollarsınız? Ya da o kişi sizin valizinizi nasıl tek başına alır da uçağa getirir? Biz onu bomba zannettik dedim. Şu an dedim gösterdim kapıdan, bakın dedim uçağın dedim dışında bekliyor. İşte orada onda benim işte eşyalarım vardı, çocuğumla ilgili özel şeyler vardı. Ben tekrar tıngır tıngır indim.
<laughs>
Valizi aldım. Geri uçağa getirdim, koydum. Yani ama o an yaşadığım duygu, o bomba var onun içinde. Benim bunu kesinlikle uçaktan uzaklaştırmam lazım.
Sizde şunu da gördüm. Yani gerçekten bu disiplin dışında bir cesaret, bir işte liderlik, bir öncülük de var. Bunu işte hem Yalova'dan korkusuz bir şekilde her gün İstanbul'a gelip gitmenizde bu örnekte görüyoruz.
Evet.
Şöyle de son olarak soracağım. Siz gençlere ne tavsiye verirsiniz? Yani ne söylemek istersiniz burada?
Gençlere mutlaka mutlaka aslında bir üniversite eğitimi almaları gerektiğini söylemek isterim. Çünkü gerçekten yani çok ayrı bir dünya. Sizin algılarınız değişiyor, dünyaya bakışınız değişiyor, konuşmanız değişiyor, kendinizi çok geliştiriyorsunuz. Yani o dünyaya kesinlikle girmeleri lazım. Ve bunu yani 2 yıllık da olur ama kesinlikle iyi bir üniversitede lisans eğitimi alarak bu şekilde tamamlamalarını isterim. Ve kesinlikle mesela kendilerine bir hedef koymaları. Bu hedef çok önemli. Ben mesela SWOT analizi biliyorsun sen de kesin yani. Bunu mesela ben ilk MYO'ya girdiğimde bize burada hocamız yaptırmıştı bir dersimizde. Ben orada yazmışım. Bakın şu an yaşadıklarımın hepsini yazmışım. İşte okulda okul birincisi olacaksın. Hedef olarak koymuşum. İlk 4 sene önce. İşte DGS'ye girilecek. DGS'de işte olursa lisansa devam edilecek. Yani bu stratejik plan insanın her alanında, eğitimde, işte yaşantısında, aile hayatında bunların hepsini her alanda uygulamalı yani. Bir de hiç umutlarından vazgeçmesinler, hedeflerinden vazgeçmesinler.
Ellerinden gelen bir de tüm gayreti göstermeleri lazım. Az önce de bahsettiğin gibi sorumluluğunu bilecek hani genç kimse hedefini koyacak. O hedefinin gereklerini de yerine getirdiği zaman ulaşamayacağı hiçbir şey yok. Yani bana mesela şimdi diyorlar ki milletvekili olmak için üniversite okumak mı gerekiyor? Hayır ama ben orada donanımlı olmam lazım. Yani her şeyden haberdar olmam lazım. Ben sonra milletimi nasıl orada temsil edeceğim?
Aynen öyle.
Yani
Bizler de gerçekten Marmara Üniversitesi'nin çatısı altında çok donanımlı bir eğitim alıyoruz. Hani birçok kurumla kıyasladığımızda ben de şanslı olduğumuzu söyleyebilirim.
evet.
Ben sohbet için çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. İnşallah birilerine umut olur, ışık olur, fayda olur yani. İnşallah birileri vazgeçmişken, aa ben kesinlikle bırakmamalıyım der ve eğitim hayatına devam eder. Yani bu beni çok mutlu eder. Bir de insanları sevmek çok önemli. İnsanları gerçekten herkes çok sevsin. Immanuel Kant'ın bir sözü var. Dürüstçe bilgi edinmek. Bunu savunuyor kendisi. Ben hep bu şekildeydim. Yani dürüstlükten şaşmamak gerekiyor. Dürüstçe insan elinden gelen tüm gayreti gösterdiği zaman elinden kaçacak hiçbir şey yok. Mutlaka hedefine ulaşır. Ne isterse.
Umarım gerçekten isteyen herkes de hedefine ulaşır. Bunu da son olarak eklemiş olayım.
İnşallah.
Yerel Kürsü Biz Bize'nin ilk etkinliğinin sonuna geldik. Bu hafta bizlerle Emel Yıldız vardı. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Programlarımızdan haberdar olmak isterseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.